Ne oldu asgari ücreti?
2825 lira oldu abi.
Vallahi abi çok güzel olmuş ya. Ye ye bitmez yani.
Yo yo, şu an zam gelmedi.
Gelmedi mi daha?
Gelmedi. Sana sayıları arttırdılar ama arkadan elektrik, su, doğalgaz her şeye gene giriyor. Çok affedersin ama.
Allah!
2010'dan beri asgari ücret 280-300 euro. Sayılar artıyor ama şok markette BİM'de girdiğinde giren fiyat da artıyor. Çok özür dilerim. Ulan neden korkuyorsunuz ya? Bir tane yüzü gülen yok, şunlara bak ya.
Bak bak bak. Bak yüzüm nasıl gülüyor bak.
Bu ne ya?
Bak görüyorsun.
Zorla güldürüyor kendini, zorla güldürüyor.
Yok abi yok. Vallahi ülke on numara ya. Yemin ediyorum ki on numara ya.
Abi sen bakar mısın? Senin boyun kısa gelmiş. Kaç senedir bunu giyiyorsun?
Daha yeni aldım abi ya.
Ha baksana senin donu gözüküyor.
Ya nerede donum gözüküyor boyum?
Abi sen en son kaç zaman aldın? Boyun kaç bakayım?
Abi 2.5 boyum, ne yapıyorsun?
Oğlum şunu uzunu getirin bana Allah rızası için.
Abi bu nedir ya? Bu nasıl iştir abi ya?
Abi vallahi yol param yoktur abi, gideceğim geleceğim ya Allah rızası için ya. Allah!
Kemer satacağız.
5 liralık aldığın şey 95 liraya
Bak deri kayış bu.
Vallahi bir şey gel sen.
Bir dakika, deri kayış bu.
satıyorsun abi. Ne bu? Bu olmaz abi bana, bu olmaz.
Tamamdır abi bunu.
Öyle bak şimdi.
Abi sen ne yaptın? Sen de Almanya'da domuz eti mi yiyorsun?
Bak deri kayış bu.
Ne yapıyorsun ya?
Abi görüyor musun? Deri bu.
Ya oğlum kısası.